Ben bunu sormak zorundayım.
Sor.
Daha önce bir röportajda Fenerbahçeliyim dedin.
Heh, demedim kardeşim. Beni sinirimi bozma demedim. Sen de herkes medya gibi şey olma. Yani kilitleme dediğimi.
Tamam, ne?
Orada şu oldu, anlatayım kardeşim. Bana bir soru soruldu Almancadan. Dedi ki sempatiğin var mı Türkiye futboluyla ilgili? Varsa da hangi takımdır? Şimdi bizde her şey var ailede ama böyle ağırlık olan hani baba. Hani bir bakış geçmiş olsun, anladın? Fenerliydi. Ben de dedim ki orada, dedim varsa sempatiyim, varsa sempatiyim Fenerbahçe'de dedim. Hani ondan sonra devam gidiyor o söylediğimin interview. Ne oluyor diyorum ki ama Almancadan çevireyim. Aber ich bin für keine Mannschaft. Yani mittlerweile nicht mehr diyorum. Onu kim olursa olsun alın. Çevirin. Medyaya da bir lütfen bir çevirin de bir yani yalan olmasın. Diyorum ki olursa hani varsa da Fenerbahçe'dir. Sempatiyim varsa ama ben takım tutmuyorum diyorum. Medya ne yapıyor? Zoom kesiyor. Ama orada net söylüyorum ben tutmuyorum diye. Yani mittlerweile nicht mehr diyorum Almanca, tutmuyorum.